Burada da Cerrahi Küpeli Saliha Hatun. Cerrahi Küpeli Saliha Hatun. Küpeli Saliha Hatun cerrahi işlemler uyguluyormuş burada. Çiçek aşısını Edirne'de bulmuşlar. Edirne'den Avrupa'ya çiçek aşısı. Çiçek aşısı Edirne'de bulunmuş. Çocuklara çiçek aşısı bulunurken. Hmm, bununla yaradan kanatarak aşı kalemleri bunlarmış. Böyleymiş aşı kalemleri o zamanlar çiçek aşısı yaparken. Böyle kullanılıyormuş aşı kalemleri. Hmm. Edirne'den dünyaya çiçek aşısı gitmiyor.